Herkese iyi haftalar. Bir deste seç açılımıyla birlikteyim. Bu hafta anın enerjisine bakacağız. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman dinleyebilirsiniz. Zamansız zamanı açılıyor. Astrolojik olarak ise bu hafta göksel etkilerin e, bayağı yoğun olduğu, yeni bitişler, başlangıçların olduğu bir haftadayız. Birinci destemizde beyaz tüyümüz bulunuyor. İkinci destemizde ise siyah tüyümüz bulunuyor. Ben tüylerin her zaman bize farklılıkları, haberler getirdiğine inanan bir insanım. Bir yerden bir haber beklerken, yolda yürürken eğer önüme bir tüy düşüyorsa onun her zaman benim için olumlu olduğunu düşünmüşümdür. Biraz bekleyeyim. Seçin beyaz desteğimi, siyah desteğimi. Açılımları önce kariyer iş anlamında, sonra ilişki için dinleyebilirsiniz her açılımda. Seçenlerle başlıyorum. Tüyümüzü buraya alalım. Bu hafta anın enerjisinde sizleri neler bekliyor? Anın enerjisine baktığım zaman iş kariyerle ilgili aslında burada yeni güçlü atılımlar yapmak istediğiniz bir süreçtesiniz. Dengelemeye çalışıyorsunuz. İstikrarlı bir şekilde maddi konularda dengelenmek istiyorsunuz. Ancak bir tarafınız kalk gidelim derken bir tarafınız otur diyor. Çünkü neden? Köklü bir değişim olacak bu yaptığınız adımlarla birlikte. Burada kişi aslında ne yapmak istediğini bilir. Önünde kupalar var. Bu kupaların bir kısmı gayet düzgün dururken bir kısmı hala da kafasında gelgitler olduğunu göstermektedir. Bu hafta köklü değişimler yapma enerjisi kendinizle ilgili çok daha hakim. Bir müddet gelgitler yaşayabilirsiniz. Peki, peki bu köklü değişimleri yapabilecek misiniz? Onu soralım. Bir seçim yapacaksınız. Her ne kadar bu köklü değişimi yapmak istemeseniz bile, hani mantıksal olarak size zor dahi görünse muhtemelen bu adımı atma ihtimaliniz yüksek gözüküyor. Meleklere de soralım. Zaten attığınız zaman güzellikler size gelecek. Melekler ise bize her ne yaparsan yap, aşk ile yap diyor. İşte severek, isteyerek adım attığında senin yanındayız dedi bize.
Bunu ilişki açısından eğer değerlendirirsek, şimdi ilişkinizle ilgili mevcut ilişkiniz varsa eğer karşı taraftan sizinle size bir adım atmasını bekliyorsunuz. İlişkiniz zaman zaman e, gelgitli olabilir. Bu gelgitlerin düzenlenmesi için bir dengelenme ihtiyacını hissediyorsunuz. Ama bu dengelenme ihtiyacını hissederken de karşı taraftan güçlü adımlar istiyorsunuz. Bu gelen güçlü adımlar neticesinde ilişkinizin boyutu değişecek. Bir seçimi yapacaksınız. Muhtemelen e, zaten bu, bu seçimi yaptığınızda siz istediklerinize kavuşabileceksiniz. Neden? Melekler de bize aşk dedi. Çok güzel geldi. İlişkinizde eğer kırılımlar, gelgitler varsa bunlar bu hafta düzeliyor. Eğer kalbiniz boşsa size yeni bir adım gelebilir. Artık benim hayatıma kimse girmez. Ümidi kestiğiniz bir zaman diliminde hayatınıza birileri girebilir. Hatta tek kişi bile değil, bir iki kişi arasında seçim yapma, yapabilirsiniz. Bu seçimi siz yapacaksınız ve size aşk geliyor. Birinci destemiz böyleydi. Şimdi birinci destemizi toplayalım. İkinci destemize geçelim. Şurada siyah tüyü seçenler. Bu hafta anın enerjisinde bakalım sizleri neler bekliyor. Bu hafta anın enerjisinde sizleri kolektifte anladığım kadarıyla şu anda beni dinleyen kişilerin birçoğunda kafa karışıklığı mevcut gözüküyor. Çünkü benzer kartlar çıktığı için bunu söylüyorum. Ummadığınız, beklemediğiniz işle ilgili, maddiyatla ilgili gelişmeleriniz olacak. Ve yeni başlangıçlar yapma ihtimaliniz yüksek gözüküyor. Sert, bazılarınız tartışmalarla karşılaşabilir, beklemediği gündemler olacağı için üzülebilir, belirli bir yükün altına girmek zorunda da kalabilirsiniz. Burada e, ayrılıklar, uykusuz geceler sizi bekliyor. Çok e, Güzel şeyler söylemediğimin farkındayım. Ancak bu yükün altına her ne kadar girilse de ilerleyen süreçte yeni başlangıçlar size ne getirecek onu da soralım. İlk etapta eliniz kolunuz bağlı hissedebilirsiniz. Çünkü beklemediğiniz gelişmeler olacağı için özgürlüğünüze kavuşacaksınız kendiniz için. O olaydan sonra bunlar tamamen kadersel yaşamış olduğunuz bir olay olduğunu Geç, geçmişi arkada bırakıp ileriye adım attığınızda göreceksiniz. Çünkü benim en sevdiğim kart çıktı. Tarot'un kader çarkı çıktı. Kader çarkı çıkınca beklenen olur. Ancak e, biraz beklenenden geç olur. Yani bir işinizde ayrılma söz konusuysa sizi istemediğiniz bir alana çekmiş dahi olsalar da o anda belirli bir yükün altına girseniz dahi zaman ilerledikçe bunun iyi ki olmuş diyeceksiniz. Güzel enerjileri barındırıyor. Hani her şerde bir hayır vardır deriz ya, öyle bir haftadan geçeceksiniz. Meleklere sorduğumuzda ise bize bilgelikle ilerle diyor. Yani bilgelikle ilerle dediği aslında iç sesiniz size bunun olması gerektiğini ve ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Siz de bunların geçmişte yaşadığınız olayların neticesinde aslında yaklaştığını farkındaymışsınız. Ancak konduramayız ya bazen. O yüzden şimdiki zamana gelmiş. İlişki için ise yorumladığımızda mevcut bir ilişkiniz varsa, mevcut bir ilişkinizde kopmalar, ayrılmalar, bitişler olabilme ihtimali çok yüksek gözüküyor. Özgürleşiyorsunuz. Bu evli olan insanlar eğer beni dinliyorsa onların da ilişkilerinde e, mahkeme süreçlerine taşınabilecek durumlarda söz konusu olabilir. Geçmişte zaman zaman tekrar bu konular gündeme gelmiş olabilir. Ancak üstünü örtmüşsünüzdür, anlaşmaya gitmişsinizdir, tekrar deneyelim demişsiniz. Bu sefer e, kartların enerjisine göre bu e, anlaşma çok fazla sağlanabilecek gibi durmuyor ve belirli bir bitişlere gireceksiniz gibi duruyor. Ruhunuz özgürleşecek aslında. Ancak bu tamamen dediğim gibi kadersel bir olay. Kader çarkı çıktı. Tarot'un en sevdiğim kartlarındandır. Beklenen olur, beklenenden geç olur. Ve yanında gelen kartlara baktığımda güzellikler geldiği için ilişkiniz bitse bile ilerleyen günlerde hayatınıza bilgelikle sizi daha motive edecek, hayatınıza anlam katacak birinin gelme potansiyelini ayrıca bize müjdeliyor kartlar. Kalbi boş olanlar varsa eğer Benim hayatıma artık kimse girmeyecek. İlişkilerde hangi ilişkiye başladıysam olmuyor, bitiyor. Bir şekilde ilerlemiyor. Aşk acısı, ayrılık acısı çekiyorum modunda olabilirsiniz. Ne yapayım, elim kolum bağlı, ben artık bu şekilde devam edebilirim hayatıma dediğiniz anda kadersel olarak hayatınıza birileri girecek ve güzel günler sizi bekliyor. Bu hafta da benden bu kadar. Hepinize kolay gelsin, iyi haftalar.